Herkese merhabalar. Webinarımıza katıldığınız için çok teşekkür ederiz. Özellikle ürünümüze gösterdiğiniz ilgi için de. Bugün Hayrettin Sezen, Dijital Çözümler Yöneticimiz ve ben Dijital Çözümler Danışmanı Mustafa Bayra olarak içerik yetkilendirme ve veri maskeleme konusunu işleyeceğiz. Şimdi şöyle bir ajandamızda neler var onlardan kısaca bahsedelim. Öncelikli olarak bugün bir kullanıcı bazlı doküman yetkilendirme nedir? Bunu nasıl yaparız? Ve OnBase bu doküman bazlı yetkilendirmeleri nasıl sağlıyor? Önce bunları öğreneceğiz. Yukarıdan aşağı doğru inerek bir yetki tanımlamalarını nasıl yaptığımızı göreceğiz ve bu dokümanların içeriklerindeki bu veri maskeleme dediğimiz reduction'ı nedir daha doğrusu önce ve nasıl yapılır bundan bahsedeceğiz. En sonunda da bu veri maskeleme örneğinden birkaç müşteri hikayemizi anlatıp webinarımızı tamamlayacağız. Şimdi öncelikli olarak bu kullanıcı bazlı doküman yetkilendirme nedir? Bu nasıl yapılır? Bunu bir bahsetmek istiyoruz. Şimdi bildiğiniz gibi sistemlerde temel bir kullanıcı mantığı vardır bütün sistemlerde ve bunların üzerinden bir yetkiler oluşturulur. Jenerik olarak, yani global olarak da sistemler aslında kullanıcı bazlı bir yetkilendirmeyi tercih etmez. Bunlar sürdürülebilir ve yönetilebilir değildir. Bunun yerine LDAP, Active Directory veya insan kaynakları uygulamalarında da gördüğünüz gibi kullanıcı grupları oluşturulur ve bu gruplar üzerinden yetkiler dağıtılır. Bir kullanıcı birden fazla kullanıcı grubuna tabii ki dahil olabilir ve bu matematikle OnBase üzerinde veya herhangi bir uygulamada da LDAP, Active Directory gibi uygulamalarla entegre edilip oradaki yetkiler ve kullanıcı grupları direkt olarak ilgili sisteme aktarılabilir. Peki bu kullanıcı gruplarının doküman bazlı olarak hangi yetkileri var, nelere erişebiliyorlar, neler yapabiliyorlar onu biraz bahsedelim. Şimdi bir ağaç olarak düşünürsek aslında bu doküman yapısını en tepede bizim doküman gruplarımız bulunur. Bu doküman gruplarında örnek insan kaynakları, satın alma, finans gibi ayrı bir grup mantığını düşünebilirsiniz. Bu grupların bir alt kümesinde klasörler ve onların içindeki doküman tipleri bulunur. Örneğin insan kaynaklarında bir başvuru klasörü ve onun içindeki işte CV, özgeçmiş vesaire gibi klasörler düşünebilirsiniz. Veya bir satın almanın içinde sözleşmeleri ayrı bir klasör olarak o sözleşmelerin içindeki işte ek bilgiler, sözleşmenin ekleri veya farklı bir dokümanı da bir doküman tipi olarak tanımlayıp yönetebiliyoruz. Bunların en alt kümesinde ise tabii ki bizim dokümanlarımız bulunuyor. Bu dokümanların da tabii ki bir içerikleri var ve bu içeriklerin yanında da dijital arşiv ve bu tür hani dokümanların dijital olarak yönetildiği ortamlarda olmazsa olmaz bir metadata yönetimi vardır. Bu indeks verilerinin yönetildiği alan.
Şimdi bu yapı üzerinde aslında kullanıcı gruplarına en tepeden baktığımızda bir görüntüleme yetkisi verilir en başta. Onun devamında hani bu ilgili doküman grubunu veya klasörü gördükten sonra bunun üzerinde oluşturma, düzenleme ve silme yetkileri tanımlanır. Bizim bir workflow yapısı var, bir iş akışı yönetimi ve bu iş akışları yönetimin içerisinde herhangi bir adımda veya bir aksiyonda ilgili bir belge, bir doküman, bir doküman grubu veya bir klasör tipine farklı yetkileri de oradaki akışa bağlı olarak da tanımlamamız mümkün. Veya bir dijital formun içerisindeki bilgileri de yine aynı şekilde ilgili kişiye gizleyip açma gibi yetkileri de dağıtabiliyoruz. Dokümanın içeriğine geldiğimizde ise bugün yine bahsedeceğimiz bir veri maskeleme konusu var. Yani dokümanların içeriklerini gizlemekten bahsediyoruz. Birazdan daha detaylı bahsedeceğiz. Yine buradaki akışı da OnBase'in workflow iş akışları üzerinden farklı konfigürasyonlarla da yönetmemiz mümkün. Şimdi OnBase bize bu doküman yönetiminde hangi yetkileri sağlıyor? Onları şöyle bir kısaca bahsedeceğim. Yine en tepede gördüğünüz o bahsettiğim dosya dolaplarımız, yani insan kaynakları, satın alma gibi ve bunların alt kümesindeki klasör doküman grupları bulunur. Bunlardan aşağı indiğimizde doküman tipleri vardır. Doküman tiplerine örnek verirsek bir özlük dosyası, bir sözleşme dokümanı, bunların tamamı bir doküman tipidir. Bunların aslında bir üst kümesi dosya formatları. Yani OnBase içerisinde bir kullanıcı Excel, PDF, Word veya herhangi bir formatta bir dosya yükleyebilir mi, değiştirebilir mi? Bunların da etkilerini verebiliyoruz. Bir doküman şablonumuz varsa bu bir fatura olabilir, sözleşme olabilir veya çok farklı bir izin doküman şablonu da olabilir. Bunlara da yine yetkileri görme, silme gibi yine OnBase'de dağıtıyoruz. Dosya erişimleri tabii ki olmazsa olmaz ve bir ekstra olarak örneğin bir sözleşme yönetiminde sözleşme dokümanıyla ilişkili, belgesiyle ilişkili 3-4 tane ek doküman var, belge var. OnBase üzerinde bir yetkiyle bunu bir kullanıcımız alıp paket haline getirip bunu hani farklı kaynaklara veya içeride yönetiminde sağlayabiliyor. Ekran, yani OnBase içerisinden şöyle bir klasör tipleri yetkilerini örnek göstermek istedik. Burada nasıl bir dağılım yapılıyor? Şu en sağda gördüğünüz gibi aslında sol tarafta bizim kabinlerimiz var. Bunları seçtikten sonra en sağda gördüğünüz şu üzerine yazma yetkilerini açtığımız anda şu altta gördüğünüz bütün yetkilerin aslında konfigürasyonuna imkan sağlıyor. Nedir? Görme yetkisi oluşturma, içindeki anahtar kelimeleri değiştirme, tamamen o klasörün anahtar kelimelerini değiştirme, kopyalama, taşıma, silme, bu sürece ekstra bir doküman yükleme veya buradaki dokümanları silme ve hatta en önemlilerinden biri o dokümanla alakalı bütün daha klasör tipiyle alakalı bir geçmişe de erişme yetkilerini OnBase'de sağlayabiliyoruz.
Şimdi yukarıdan aşağı doğru indik. Kabinler, klasörler, bunların hepsini inceledik. Ama bugün asıl başlıklarımızdan biri de veri maskeleme ve içerik maskeleme. Bunun için sözü Hayrettin Bey'e bırakıyorum.
Mustafa, çok teşekkürler. Çok hızlı ve güzel özetledin. Veri maskeleme işine girmeden önce aslında Mustafa'nın anlatmış olduğu doküman gruplarının oluşturulması, doküman gruplarının altında doküman tiplerinin yaratılması ve bu doküman tiplerine ait dokümanların sisteme aktarılması ve bunlara kullanıcı bazlı grup yetkisi verilmesi aslında doğrudan veri maskelemeyle de alakalı. Aynı kullanıcı bazlı grup yetkisi mantığı veri maskelenmesi gereken dokümanlar için de geçerli. Yani verisi maskelenecek hangi doküman grupları ve hangi doküman tipleri var? Bunları önden belirleyebilir. Sonra da maskelenmiş veriyi hangi kullanıcı grupları görecek? Bunları yetkilendirebilirsiniz. Ama OnBase'de veri maskelemenin süreci nasıl işliyor? Teknik olarak bu nasıl yapılıyor ve nasıl davranıyor diye özetleyecek olursak, OnBase'de bir dokümanı yüklediğiniz zaman OnBase bu dokümanı ilk önce bir OCR teknoloji, yani bir capture dediğimiz OCR teknolojisinden geçirir ve dokümanı bir tekste çevirir. Akabinde siz ikinci adımda tekste çevirmiş doküman üzerinde belli metotlar kullanarak, manuel ya da sistemin getirdiği metotları kullanarak, işte bir keyword bakarak ya da bir text string ekleyerek ya da bir expression dediğimiz belli kurallar yazarak doküman üzerinde veriyi redact, yani maskeleyebilirsiniz. Redact dediğimiz ikinci adım aslında bunu gerçekleştirir. Üçüncü adımda burn dediğimiz aslında bir seçeneğe tabi ve ihtiyaca göre düzenlenen bir yapı. Burn demek aslında doküman üzerinde kalıcı olarak veriyi maskelemek demek. İkinci adımda redact ettiğinizde aslında veriye bir bant çekme, yani veriyi aslında silmiyor, verinin üzerine sadece maskeleme, kapatma işlemi gerçekleştiriliyor. Burn tarafında ise artık o veriyi kalıcı olarak aslında maskeleyerek siliyoruz. Yani geri dönüşü olmayan bir yapı haline de getirebiliyoruz. Ve tabii ki tüm bunlar bir onay mekanizmasıyla da ilerleyebiliyor. Aslında genel işleyişi böyle. Çok basit bir örnek üzerinden ekranda gördüğünüz üzere orijinal bir doküman ve maskelenmiş doküman nasıl oluru canlandırabilmek adına çok basit bir doküman yerleştirdik ekrana. Bunlar fake bir doküman, içerideki bilgiler fake bilgiler ama şöyle aktarabilirsiniz. Bir fatura geldiğini düşünelim. Faturanın işte vergi üzerindeki vergi numarası ya da seri sıra numarasının gözükmesini istemiyor iseniz bu kuralı yazdıktan sonra sağ tarafta göreceğiniz üzere kullanıcılar yetkisine göre bu alanları siyah bant çekilmiş olarak görebilir. Tabi bu metot nasıl gerçekleştiriyor? Az önce anlattığımın biraz daha detayına girecek olursak burada aslında 4 tane temel metot var. Birinci metot sabit metin yazma. OnBase içerisinde doküman tipine göre belli sabit metinleri yazarak doküman içerisinde o sabit metinler geçiyor ise o sabit metinlerin maskelenmesini sağlayabilirsiniz. İkinci yöntem ne? İkinci yöntem regex dediğimiz düzenli ifadeler yazma. Yani atıyorum işte TCKN biliyorsunuz 11 haneli, işte IBAN 16 haneli ya da işte vergi numaraları 7 haneli. Yani belli bir düzeni olan ifadeler var ise ve bu ifadelerin maskelenmesi isteniyorsa bunun regex'ini yazarak da doküman üzerinde bu alanları kapatabilirsiniz. Ekranda gördüğünüz gibi tarih formatındaki bilgilerin maskelenmesi gibi. Ya da anahtar kelimeler, dokümanların anahtar kelimelerini kullanarak, yani metadatalarını kullanarak dokümanların metadatası içerisinde bulunan maskelenmesi gereken bilgileri doküman içerisinde bulup maskeleyebiliriz. Ya da çok daha klasik bir yöntem sözlük kütüphanesi oluşturmak. Bir TXT dosya içerisinde maskelenmesini istediğiniz verileri yazar iseniz OnBase bu verilere bakarak ilgili dokümanlarda ya da tüm dokümanlarda bu verileri maskeleyebilir. İşte atıyorum internetten bir iller dosyası indirdiğinizi farz edin. O iller dosyasını içeriye gömdüğünüzde içinde tüm bu illerin geçtiği belgeleri içerisinde maskeleme yapılabilir. Bir de ayrı bir yöntem, bunu özellikle ayrı göstermek istedim. İsterseniz kullanıcılar dokümanı yükledikten sonra manuel de veri maskeleyebilir. Yani bir maskeleme kalemi dediğimiz yapıyı kullanarak istediği alanı çizerek kendisi de maskeleyebilir. Yani baktığınız zaman 3-4 farklı yöntemle burada veriyi otomatik ya da manuel maskelemek mümkündür. Son kullanıcı da dediğim gibi istediği dokümanlarda istediği alanı doküman maskeleme kalemini kullanarak maskeleyebilir. Peki bu yaptığımız konu kurumlara ne fayda sağlıyor? Biz bunu nerelerde kullanıyoruz ve hangi tip müşterilerde kullandık? Aslına bakarsanız bu veri maskeleme işini biz iki farklı noktada değerlendiriyoruz. Bir, KVKK'ya tabi verilerin gizlenmesi için kullanabiliyoruz. Atıyorum işte ekranda gördüğünüz gibi bir kimlikteki belli alanların maskelenmesi için kullanabiliyoruz. İki, bir süreç içerisinde OnBase'de çünkü bir süreç tasarımı yapmak, süreç yönetmek de mümkün. Atıyorum sözleşme yönetimi sürecini OnBase'de tasarladıysak, sözleşme yönetimi süreci içerisinde sözleşmeler ilgili paydaşlar arasında dolaşırken hangi paydaşın hangi veriyi görüp görmeyeceğinin yetkilendirmesini yaparak ilgili kullanıcıların bu verileri maskeli olarak görmesini sağlayabiliyoruz. Şunu söylemeye çalışıyorum. Atıyorum ben bir satın almacı olarak sözleşmeyi açtığımda sözleşmenin orijinal halini görebilirim. Ancak bu sözleşmeyi süreç içerisinde IT departmanına teknik değerlendirme için gönderdiğimde sözleşme içerisindeki tutar alanlarını teknik departmandaki kullanıcı gruplarının siyah bantla maskelenmiş olarak görmesini sağlayabilirim. Yani biz burada süreç içerisindeki adımlarda, doküman grubu bazında ve doküman tipi bazında yetkilendirme yapabiliyoruz. Ve biz bunu işte finans sektöründe, üretim sektöründe pek çok noktada kullanıyoruz. Birkaç örneğini işte kredi finansman şirketimiz var, müşterimiz var. Orada gerçekleştirdik. Bu kredi finansman şirketimizde özellikle kredi başvuru evrakları üzerindeki bazı verilerin maskelenmesi ve kimliklerdeki KVKK'ya uyumlu bilgilerin, KVKK'ya tabi bilgilerin maskelenmesi için kullandık. Yine sözleşme yönetimi süreçlerinde de benzer yapıları kullanabiliyoruz. Dolayısıyla sektör bağımsız doküman grubu, doküman tipleri bazında tüm bu özellikleri kullanmanız mümkündür. Eğer bu konuyla ilgili sorularınız varsa bize soru cevap kısmından iletebilirsiniz. Ya da iletişim, ekranda gördüğünüz iletişim adresimizden bizlere mail atarak da sorularınızı iletebilirsiniz. Sizlere yardımcı olmaktan memnuniyet duyuyoruz. Herkese şimdiden katılım için teşekkürler.
İlginiz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki webinarımızda görüşmek dileğiyle.